Sesli Gazete. Teknoloji Haber. Sony'den Türkiye'ye gelmeyecek amiral gemisi. Sony Xperia bir V'nin bu ayın sonunda gelme ihtimaliyle birlikte modelle ilgili bazı sızıntılar da ortaya çıkıyor. Sony, bu ayın sonunda Barcelona'da gerçekleşecek olan M U C'de bir modelini tanıtma ihtimaliyle karşımıza çıkıyor. Sony Xperia bir V'nin bu etkinlik kapsamında gelme ya da gelmeme durumu var, ancak bir yandan da yaklaşan amiral gemisi akıllı telefonla ilgili sızıntılar da ortaya çıkıyor. İşte Xperia bir V ile ilgili iddialar. Bir Weibo kullanıcısının paylaştığı sızıntı, bizlere Xperia bir V'ye ait olduğu düşünülen bir görüntüyü sunuyor. Görsele baktığımız zaman kamera çıkıntısı dikkatleri çekiyor. Bu modelde Xperia bir I ve Ün T O F kamerasının ve R G B I R sensörünün olmadığını göreceksiniz. Görsel gerçekten Xperia bir V'ye ait ise Sony'nin sonraki amiral gemisi yalnızca üç sensöre sahip olabilir. Görünüşe göre şirket, L E D flaşı Xperia bir I V'teki gibi dışarıda tutmak yerine bir tümseyin içine taşımış gibi duruyor. Aynı zamanda Çinli sızıntı kaynağına göre Sony Xperia bir V, bu yıl bir amiral gemisi için verilen Snapdragon sekiz Gen iki S O C'yi kullanacak. Sızıntı kapan kişi, bu S O C ile en ince cihaz olacağını iddia ediyor. Bu da Sony'nin modele benzersiz bir soğutma çözümü yerleştirdiği anlamına geliyor. Görüntünün dışında Sony'nin Xperia bir V'yi M W C Barcelona iki bin yirmi üçte duyurmayı planladığı da ortaya çıktı. Bunu ise yirmi yedi Şubat'tan iki Mart'a kadar sürecek olan etkinlikte göreceğiz. Ayrıca şirketin bazı modellerini etkinlik tarihinden daha önce açıklama gibi alışkanlıkları var. Örneğin, Xperia I V on bir Mayıs iki bin yirmi ikide duyuruldu. Sonrasında ise on bir Haziran iki bin yirmi ikide piyasaya sürüldü. Peki, siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi yorumlar kısmından bizlerle paylaşmayı unutmayın. Sesli Gazete'yi dinlediğiniz için teşekkürler. Günü ve gündemi kaçırmak istemiyorsanız, beğenip abone olmayı unutmayın. Gelişen haberlerle görüşmek üzere.